Siyasi partilere yapmış oldukları ziyaretler turu içinde bizden de görüşme talepleri vardı. Daha önce günü belirlenmişti ama bir takım e, özel sebeplerden dolayı bir cenazeye katılacağımdan dolayı tarihini değiştirmiştik. Bugün de ilan edilen saati birkaç saat ileri almak gerekti. Sabahleyin Sayın Ahmet Özer'e yaptığım ziyaretten dolayı. Bugün Sayın Eş Genel Başkanları ve değerli yöneticilerini genel merkezimizde bir kez daha ağırladık ve kendilerinin gündemi dahilinde ifade ettikleri hususları değerlendirdik, gündemi değerlendirdik. Ben kendilerine teşekkür ediyorum ve sözü Sayın Eş Genel Başkanlara bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Çalışıyor, evet. Ee, değerli basın mensupları, siz de takip ediyorsunuz. Ee, DEM Parti olarak muhalefette bulunan siyasi partileri ziyaret ediyoruz. O çerçevede e, en son Cumhuriyet Halk Partisi ile bugün görüştük. Sadece siyasi partileri değil, emek meslek örgütlerini, işveren sendikalarını, işçi konfederasyonlarını da ziyaret ediyoruz. Biz de ev sahipliklerinden dolayı çok samimi sıcak ortamda sohbetlerinden dolayı Sayın Özgür Özel şahsında hem heyetine hem Cumhuriyet Halk Partisi ailesine selamlarımızı, teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin kurucu partisidir. Çok köklü bir geçmişe, geleneğe, mirasa sahip bir partidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Türkler, Kürtler, diğer halklar büyük emekler verdiler, büyük mücadeleler verdiler. Bir ittifak oluşturdular. Zaten yirmi, bin dokuz yüz yirmi e, Mebusan Meclisi de bu ittifaka uygun bir e, çeşitlilikteydi. Bütün renkleri kapsıyordu. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası da aynı zamanda e, bu ittifakı, bu tarihsel ittifaka uygun bir anlamda bir önemdeydi. E, fakat zaman içerisinde tabii hem o kurucu meclis, hem tarihi Kürt-Türk ittifakı, hem yirmi bir Anayasasındaki herkesi kapsayan e, e, anlayış inkar edildi, reddedildi. Günümüze kadar geldi.
sorun ama kimse kazançlı çıkmadı. Hem ülkenin ekonomisi hem enerjisi yüz yıldır çözülmeyen Kürt meselesinden kaynaklı başka bir mecraya aktı. Emekçilere, yoksullara, işçilere, ülkenin altyapısına harcanması gereken trilyonlarca dolar bu mesele çözülmediği için heba edildi. Bu Kürt meselesinin çözümü, Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli, çok kıymetli e, geleneğinden geldiği partilerin e, açıklamaları vardı, raporları vardı. S H P'nin hazırlamış olduğu Kürt raporları buna örnektir. E, çok önemli belirlemelerde bulunuyordu. E, raporların en önemli özelliği Kürt meselesinin e, demokratik bir zeminde, diyalogla, müzakereyle, e, Türkiye'nin kendi dinamikleriyle çözülmesi üzerineydi. Bugün Kürt meselesine ilgi, e, ilişkin tartışmalar yasa, e, yaşanıyor. Biz e, S H P'nin o dönemki raporundaki belirlemeyi önemsiyoruz. E, yine Erdal İnönü'nün çok önemli bir belirlemesi vardı Kürt meselesi konusunda. Kürtlerin kendilerini evlerinde, ülkelerinde hissedeceği bir ortam yaratmak istiyoruz diyordu. Çok kıymetliydi, çok önemliydi. Yakın zamanda Sayın Özgür Özel'in de bu konuda benzer açıklamaları vardı. Bunları çok önemsiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi sadece söz söyleyen değil, katkı sunan değil, aslında geçmişiyle, birikimiyle, deneyimiyle Kürt meselesinin çözümünde çok önemli bir rol oynayabilir. Oynayacağına eminiz. Biz bugün ortak paydaları nasıl büyütebiliriz, çoğaltabiliriz? Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda iki parti, Türkiye'de hem muhalefette bulunan hem toplumsal muhalefette bulunan çevrelerle birlikte demokratik bir zeminin oluşması için neler yapabiliriz üzerine durduk. Kıymetliydi, önemliydi. Yine bir gündemimiz kayyum gündemiydi. Evet, kayyum yavaş yavaş Türkiye'de bir e, yönetim rejimine doğru yol alıyor. Daha önce sadece DEM Parti'nin belediyelerine kayyum atanırken şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin de belediyelerine kayyum atanıyor. Böyle giderse yarın bir gün sadece yerel yönetimlerle sınırlı kalmayan bir halda olabileceğini belirtmek istiyorum. Bu mesele sadece DEM Parti'nin meselesi değil, hepimizin meselesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kayyumlar konusunda ortaya koymuş olduğu pratik değerli ve kıymetliydi. E, hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin de e, vermiş olduğu mecliste e, bulunan on siyasi parti kayyum yasasıyla ilgili bir yasa tasarısı hazırladı. Bu önemliydi, bu değerliydi. Bu yasa tasarısı umarım, umarım mecliste iktidara mensup milletvekilleri tarafından da doğru okunur. Türkiye demokrasisi bu kayyum belasından, kayyum lekesinden yasal düzenlemeler yapılarak kurtulur. Ee, bu ülkeyi bu ayıptan hep birlikte umarım kurtarırız. Yine değerli arkadaşlar, Türkiye hepimizindir. Türkiye'nin değerleri hepimizindir. Bütün değerleri bizim için anlamlı ve önemlidir. Acısıyla, sevinciyle ortak bir tarihimiz, ortak bir geçmişimiz var. Ortak tarihi olanların da ortak sözü, ortak çözüm önerileri olur, ortak aklı olur. Önümüz dönem başta muhalefet partileri olarak acısıyla, iyisiyle ortak bir tarihe ve geçmişe sahip olan başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt meselesinin diyalogla, müzakereyle çözülmesi için umarım iyi çalışmalar olur. Bu zemini büyütürüz diyorum ve teşekkür ediyorum ev sahiplerinden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bir kez daha Sayın Eş Genel Başkanlara teşekkür ediyorum. Ben bugün buraya İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'da Türkiye'nin en büyük ilçesine seçilmiş olan Sayın Ahmet Özer'i yirmi sekiz gün sonra Silivri Cezaevinde ziyaret ettim. Kendisi bir haksız tutuklamayla karşı karşıya ve görevine kayyım atanmış durumda. Bu OHAL döneminden kalmış bir uygulama olduğunu hepimiz biliyoruz. OHAL sırasında Fethullahçı terör örgütüne karşı mücadele etme iddiasıyla alınan OHAL yetkisiyle çıkarılan bir kanun hükmünde kararnameye sığınılıyor. Ama iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arasında buradan alınan yetkiyle kırk dokuz belediyeye kayyım atanmıştı. iki bin yirmi dörtten bugüne de Esenyurt ve Ovacık Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olmak üzere toplam yedi belediyeye Hakkari, Mardin, Halfeti, Batman ve Tunceli ile birlikte yedi belediyeye kayyım atanmış durumda. Ve bir yandan bu kayyım meselesinde adımlar atılıp bir yandan da iktidarın toplumun tepkilerini sürekli ölçtürdüğünü biliyoruz. Ben bugün Sayın Ahmet Özer'le de paylaştım. Esenyurt'ta seçimi yüzde elli oyla kazandık, elli bir oyla kazandık. Esenyurt'ta yüzde seksen iki kayyıma karşı şimdi. AK Parti'nin oy verenleri de Ahmet Özer'e haksızlık yapıldığını söylüyor. Bu kayyım atanan hiçbir yerde durum bundan farklı değil ve Türkiye genelinde de ilk günlerde yaratılan algının yarattığı ilk hissiyatın Oldukça değiştiğini ve bugünlerde peşi sıra gelen anket değerlendirmelerinde Türkiye genelinde de kayyum uygulamasının vatandaşın vicdanında mahkum edildiğini ve hoş karşılanmadığını hep birlikte değerlendiriyoruz. Bu süreçte hep meclisin itibar kaybettiğinden ve meclisin güçsüzleştiğinden şikayet ettiğimiz bir dönemde mecliste iktidara mensup olmayan muhalefet partileri tarihi bir adım attılar geçtiğimiz hafta. Ve biraz önce Sayın Eş Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi meclisteki on muhalefet partisi, grubu bulunanlar ve grubu bulunmayan muhalefet partileri, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, DEM Parti, Saadet, hep birlikte ve grubu bulunmayan muhalefet partileri bir kanun teklifi verdiler kayyumlara karşı. Burada bu teklifin altında imzası olmayan iki parti var. Biri AK Parti, biri M H P. Ama dün Sayın Fethi Yıldız ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin hukuk ve seçim işlerinden sorumlu, mecliste e, hukuki düzenlemeler yapılırken genelde ilk ve son sözü söyleyen Milliyetçi Hareket Partili milletvekili ve genel başkan yardımcısı sıfatıyla o da kayyumlara karşı bir yasal düzenlemenin bu meclis tarafından yapılması gerektiğini söyledi. Bu da çok kıymetlidir. Biz Sayın Fethi Yıldız'la zaman zaman çok farklı düşündüğümüz oluyor. Ama o da on muhalefet partisinin ortaya koyduğu bu iradeye Sayın Devlet Bahçeli adına hukuki değerlendirmeler yapan bir isim olarak M H P'nin kurumsal tavrını ifade etmiş olmasını son derece kıymetli buluyoruz. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne buradan üzerine düşen bir şey var. Bir, yeni kayyum adımları milletin vicdanında yeri yok. Bunu elbette yapmamaları lazım. Mevcut durumu da yasal olarak düzeltecek çalışmayı bizce dokuzunda görüşmeler başlayıp meclis bütçe maratonuna girmeden evvel hızla, bu bir günlük iş, yani ilk kez bütün partiler bir arada, önce komisyonda bunu bir günde geçirip sürelere bütün partilerin mütabakatı varsa zaten ertesi gün görüşmelerin başlamasına cevaz veriyor İç tüzük ki AK Parti bunu tek başına bile defalarca ihlal ediyor. Ama iç tüzük tüm partilerin mütabakatını bir gün komisyonda, ertesi gün mecliste bu maddeyi hep birlikte düzeltebiliriz. Bu önümüzdeki dönem kim ne ile ilgili ne söyleyecek olursa olsun Bu meclisin bu dönemde böyle bir antidemokratik uygulamayı oy birliğiyle ortadan kaldıracak adımı atması her yönüyle güven arttırıcı ve milletvekilleri Millet Meclisi açısından özgüveni gösteren, Türkiye'ye de umut verecek bir adım olacaktır. Bu yüzden buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Genel Başkanı'na ve grup yöneticilerine bu çağrımızı tekrar ediyoruz. Geçen hafta muhalefetin hep birlikte bir parti dışarıda kalmadan attığı bu adıma M H P'nin dün gösterdiği yaklaşımı çok kıymetlendiriyorum. Ve bu konuda AK Parti'nin tutumunu ve olumlu bir adımını bekliyoruz. Bu konuda grup başkan vekillerimiz de AK Parti'nin grup yönetimiyle hızla görüşecekler ve bu konuda kendilerinden M H P'den ayrışmayan bir adımı bekliyoruz ki bu sorun çözülsün. Yargı süreci tamamlanmış olanların yerine belediye meclisinden seçilir eskiden olduğu gibi, tamamlanmamış olanlara da eğer tutukluluk tedbiri uygulanmıyorsa bir yandan yargılaması sürer ama böyle adımlar atılmaz. Bu da dört dörtlük bir demokratikleşme adımı olur ve bugünler içinde son derece güven arttırıcı bir adım olur. Ben geçmişte çok eleştirdim. Kişisel olarak iyi ilişkiler içinde olduğum, e, yaşına da hürmetimin olduğu, siyasi birikimine de hepimizin şahit olduğu birisi. Bugüne kadar hiç bir konuda benzer düşünmedik ama Sayın Fethi Yıldız'ın muhalefetin bu tutumuna gösterdiği yaklaşımı önemli ve kıymetli bulduğumu ifade etmek isterim. Biraz önce Sayın Başkan da söyledi. Sayın Devlet Bahçeli'nin bir gün meclis kürsüsünde gündem yaratan bir açıklamasından sonra ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumunu tarif etmiştim. Bunu da şöyle ifade ediyorum bir kez daha. Biz şeffaf, samimi, toplumsal mütabakata dayanan bir sürecin işletilmesini, bu sürecin işletileceği yerin mutlaka ve mutlaka Türkiye Büyük Millet Meclisi olmasını, hiçbir partiyi, toplumun hiçbir kesimini dışlamaması gerektiğini düşünüyoruz. Bir toplumsal mütabakat inşasında toplumun en kırılgan kesimlerinin gözetilmesi gerekiyor. Ben bunu bizim açımızdan şehit aileleri ve gazilerin olmaz dedikleri bir sürecin olmayacağını, onların da mutlaka sürece katılmalarını söylemiştim. Kendilerine yaptığımız bütün ziyaretlerde oradan biz gerekirse yüreğimize taş basarız, başka şehitler gelmesin, terör bitsin diye Her türlü sorumluluğu alırız ama deyip bunu siyasete alet edilmesini, siyasi menfaatlere dönüştürülmesi durumunda da hakkımızı helal etmeyiz dediler. Bu çerçeve son derece kıymetli bir çerçevedir. Çok sorumlu bir çerçevedir. Bu çerçevedeki bu yaklaşımı da son derece önemsiyorum ve bir kez daha bunun altını çizmek istiyorum. Samimiyetle ve şeffaflıkla davranılırsa Türkiye bir bir ve bütün halinde kırk yıldır çözemediği ve Türkiye'ye çok şey kaybettirmiş, hepimize çok acılar yaşatmış, hem manevi olarak elbette ama maddi olarak da çok şey kaybettirmiş bir süreci bir toplumsal mütabakatla toplumsal barış sürecine dönüştürebilir. Bu Türkiye'deki herkesi kazandırır. Türkiye açısından uluslararası ilişkilerde, içinde bulunduğu bölgede, coğrafyada Türkiye'yi çok sayıda riskten de kurtarır. Bu noktada ilk günkü tutumumuzda değişen hiçbir şey yoktur. Biz kendinin, bu ülkede yaşayan herkesin kendini eşit hissettiği, eşit gördüğü ve bu eşitlik içinde eşitçe yaşadığı bir ülke istiyoruz ve bunun için de üzerimize düşen bütün adımları atmaya hazırız. Bundan sonraki süreçte ümit ederim partilerin, tüm siyasi partilerin birbiriyle uygun zeminlerde diyalog kurabildiği, kimsenin kimseyi ötekileştirmediği, şeytanlaştırmadığı, sözün değerinin olduğu bir süreci hep beraber yaşamak isteriz. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçmişten gelen tüm kötü tecrübelere rağmen üzerimize düşeni göstermekte, üzerimize düşeni yapma noktasında tarihsel tutarlılığımızdan farklı bir noktada değiliz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sabah yap
Şöyle demiştik aramızda, biz birer soru alalım ve soruları ikiyle sınırlayalım diyoruz. Ona göre bir soru sayın eş başkanlara, bir soru bana alalım.
Tamam efendim, ben size yöneltiyorum efendim. Ee, sabah yapmış olduğunuz konuşma ve salı günkü grup konuşmanızdaki ifadelerinizden dolayı e, Akın Gürlek'e ifadeleriniz vardı. Kamu görevlisine görevinden dolayı alenen hakaret ve terörle mücadele görev almış kişileri hedef göstermek e, suçlamasıyla hakkınızda bir soruşturma başlatıldı. Ne diyorsunuz? Bir de çok kısa olarak kayyumlara değindiniz ama e, iktidar cephesinden devam edebileceğine dair açıklamalar geliyor. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve diğer e, belediyelerinize bir kayyum duyumunuz var mı ya da bir endişe taşıyor musunuz? Teşekkürler.
Şimdi yalnızlık kötü şey. Bazen aynalarla konuşmaya başlarsınız.
Ve bu hiç hayra alamet değildir. Akın Gürlek, Akın Gürlek'e karşı kullandığım ifadelerden dolayı Akın Gürlek'in hak ve menfaatlerini korumak üzere hakkımda kamu davası açmaya kalkmış. Akın Gürlek, Akın Gürlek'i şu an tebrik ediyor olabilir. Öbürü öbürünün tebriğini kabul ediyor olabilir. Allah selamet versin kendisine. Bıraksaydı benim hakkımda zaten kendisiyle dayanışma gösterecek başka makam ve merciler soruşturma başlatabilirlerdi. Ama yine maalesef tabii bu aynayla konuşma hali sağlıklı bir hal olmadığı için bana şundan soruşturma açıyor. Kendisine göreviyle ilgili hakaret ettiğimi söylüyor. Akın Gürlek'e şunu sorarlar. Sen mahkeme mahkeme gezip özel olarak seçilmiş ve siyaseten cezalandırması gereken kişilere sırf sana bu talimat verildi diye adalet giyotini olmak senin görevin mi? Yoyo gibi Ankara ile İstanbul arasında sarayın elverişli aparatı olarak gidip gelmek senin görevin mi? Yargı kısmı bitti, siyasete geçti denip Sayın Erdoğan tarafından bakanlarımız siyasette uzak kişiler, bu boşluğu bakan yardımcıları kaldıracak, teşkilatımızla bakanlık arasında köprü olacak denilen bakan yardımcılığı görevine geçtikten sonra ve o görevin karşılığı, önceki karşılığı müsteşarlıkken ve müsteşarların atama usullerine uygun olmayan bir şekilde geri İstanbul'a başsavcı olarak gidip adalet katletmek senin görevin mi? Sabahın köründe bir evin, bir eşin mahremine gitmek senin görevin mi? Avukatsız aramalar yapmak senin görevin mi? Dosyada gizlilik varken, dosyada gizlilik varken iktidara yakın medyaya dosya içeriklerini sızdırmak senin görevin mi? Sabahın köründe daha kendisi üzerine suçlamalar okunmamışken kişiyi terörist ilan etmek senin görevin mi? Sonra da bu sürecin tamamını büyük bir agresyonla, büyük bir gerginlikle sürdürmek, milletvekillerine izin verilmesine bile bakanlık üzerinden müdahale etmeye çalışmak senin görevin mi? Daha önceki Cumhurbaşkanı, daha önceki Cumhuriyet Başsavcısı Arkadaşlar, taziyeden suç mu olur? Telefon etmiş diyorsunuz, bundan suç mu olur? on yıl önceki şeyden suç mu olur? Bir banka hesap hareketinden suç mu olur deyip savcılara geri attığı soruşturma evrakını düştüğü yerden toparlamak, oradan bir soruşturma uydurmak, yalan yalan ifadelerle tutuklamaya sevk etmek, sonra da itirazda bile bunlarla tutuklama olmaz ama yine de bir gizli tanık bulunmuş, o yüzden tutuklalığın devamına denecek operasyonu yönetmek senin görevin mi? Görevinden dolayı hakaretmiş. Benim hakaretim bunları yapana. Bunları yaptım diyorsa açsın kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret. Onun görevi adalet. Onun görevi usule uygunluk. Onun görevi avukatı gelmeden sakın evde arama yapma demek. Onun görevi soruşturmada gizlilik var. Bu bilgileri kim sızdırıyor demek. Bizzat bu iletişimi yürütmek değil. O yüzden kendine görev olarak bildikleri bunlarsa görevinden dolayı hakaret ettim. Ben bu yapılanlara itiraz ettim ama ona hemen sahiplenmiş. O yüzden aynayla konuşur hale geldiyseniz kısa vadede tatile ama en nihayetinde eğer yaptığınız iş sizi toplumsal yaşamda da komik duruma düşürecek sanrılara itiyorsa mutlaka işinizi değiştirmeniz lazım. Bu vakitten sonra başka iş bilmiyorsa avukatlık yapabilir. Ben bir kez daha kendisini hızlı bir şekilde kıymetli diplomasıyla değerli mesleğini yapabileceği, kimseye zarar veremeyeceği bir başka alana davet ediyorum. Mutlaka avukatlığa dönsün. Öyle aynayla konuşan başsavcıdan bize de kendisine de fayda yok. Teşekkür ederim. Ha, şöyle söyleyeyim, özür dilerim. Pardon. Ee, bir kere kayyım bugünkü uygulamayı önümüzdeki hafta eğer M H P samimi ise Adalet ve Kalkınma Partisi tüm muhalefetin ve M H P'nin desteklediği bir uygulamayı yapmaktan kaçmaz. Sonra hemen şey mi başlayacak yine? Ortaklar arasında çatlak matlak. Bence hızlı şekilde bu işi halletmek lazım. Ama kayyım dediğim bir terör örgütü ilişkisi iddiasıyla olan bir şey. Ne İstanbul Büyükşehir Belediyesi için ne herhangi bir belediyemiz için ne de otuz bir Mart tarihli seçime girmek için bu devletten temiz kağıdı almış ve milletin teveccühüyle seçilmiş hangi partiden olursa olsun bir belediye başkanı için bu ilişkilendirmeyi kabullenmemiz, beklememiz, bu konuda doyum sahibi olmamız mümkün değildir. Bu konuda Dolaşıma sokulan bütün haberlerin toplumdaki korkuyu ve endişeyi körüklemeye çalışıyor. Bugün Türkiye büyümek için, güçlenmek için, sorunlarından kurtulmak için, öyle hep tarif ettikleri beka sorunları yaşamamak için korkuya, tehdide, umutsuzluğa değil, sorunlarını çözeceğine dair umuda ihtiyacı vardır. Ben umudu kendi partim ve gelecek seçimden sonraki iktidarımız için hissediyorum ve hissettiriyorum. AK Parti'ye de umudun siyasetinin çıkış yolu olduğunu, korku siyasetinin kendisini ne hale getirdiğini hatırlamaya davet ediyorum.
Efendim, bir soru daha sorabilir miyiz? Adalet Bakanlığı'na e, İmralı'yla görüşme e, görüşmek için bir başvuru yaptınız. Bununla ilgili bir yanıt geldi mi? Yanıt geldiği takdirde olumlu bir yanıt gelirse hangi e, nasıl bir heyet gidecek? Eş başkanlar düzeyinde mi olacak? Takvim belli olur mu?
Ee, evet, başvuru yaptık ama henüz başvurumuza resmi bir yanıt gelmedi. Ee, olumlu bir yanıt gelmesini umuyoruz. Önemli olan oraya kimin gittiği değil, e, oradan ne söylendiği, e, ne düşünüldüğüdür. E, onun için bekliyoruz.